Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Cup 100 kanuni motosikletimizin kaporta seti geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim sizlere. Ben bunu Mondial'a uygun olarak aldım. Yani kanuninin bulamadık ama kaporta setleri aynı. Şöyle bir etiket var üzerinde. Demek ki kutuyla orijinal bir şekilde gelmiş. Yani muhtemelen uyacaktır. Yani uymaması diye bir problem yaşamayız diye tahmin ediyorum ama bakalım bir sökelim. Hani uymuyorsa da bir şekilde ayarlamaya çalışacağız bazı şeylerini. Bir ön incelemesini bir yapalım bakalım kutumuzun içinden ne çıkacak. Eğer siz de alırsanız bu şekilde çıkacağız. Bu Mondial'in parçaları bu arada. Mondial'liği aldık. Rengi kırmızı bildiğimiz. Paketlemesi falan gerçekten güzel paketlemişler. Şimdi şuradan bir gelecek olursak buradaki tam karşıdaki konsolumuz böyle. Bu zaten aynısı gibi duruyor.
Aynı konsol.
Konsol aynı.
Aynı konsol.
Bana da öyle gibime geldi. Bir tek tek inceleyelim parçaları. Bu arka çamurluğumuz.
O da aynı.
Çamurlukta vallahi her şey aynı ya. Aynen üstten bağlantısı var. Çünkü ben de bu şekilde takmıştım daha önce. Farımız var burada. Arka stopumuz daha doğrusu. Yani bunu takım olarak komple ben aldım. Böyle farsız olan model de var ama tabii farsız olanını alırsak bir kere uydurma sıkıntısı yaşayacağımız için o yüzden komple arka stoptur, ön fardır. Hepsi içinde şekilde aldım. Önce bir açıp bir görelim bakalım ne parçalar. Bu arka kuyruğumuzun plastik olan parçamız. Evet, yan grenajlar. Önemli olan bunlar. Bakalım bir tanesini açıp motorun üzerinde bakalım test edeceğiz. Önce bir görelim. Şu neresinin grenajıymış? He, bunlar galiba yan kapaklar. Neyse ona da bakacağız. Evet, bunlar yan ufak grenaj. Bu kafa grenajımız. Öyle gözüküyor aynen. Kilometre saatimiz uymayabilir. Bunun içinde bir tek bir kilometre saati yoktu. Bunlar sinyallerimiz. Kilometre saatimiz olmadığı için eskisini takacağız ama eskisi de çatlak. Farımız da bu. Lambası da içinde geliyor. Gerçi halojen ampul takmamışlar. Bu nasıl bir şeyse artık. Buna güzel bir halojen ampul ayarlamamız gerekiyor. Çünkü ya da led fara takacağız. Bunları led fara dönüştüreceğiz. Burada kafa grenajımız var. Kafa grenajımızı şöyle bir sökelim ya. Bunu bir görelim bakalım. Kafa grenajımız şöyle.
Kalite olarak yani sert malzeme tabii ki her zamanki gibi. Takarken özellikle dikkat etmek lazım. Kırılmaması açısından. Bir de bunun arka siyah plastiği olacak. Ona da bakacağız bakalım. Bunu da böyle buraya koyalım. Başka neler çıktı bu burasının. Burada sarı stoplarımız. Şunlar yan ayaklarının olduğu kısımlar bunlar. Ya bir sürü parça çıktı içinden ya vallahi. Bunlar arka kuyruk grenajımız. Bakalım bunlara bakacağız. Başka neler varmış burada. Bu da ön çamurluğumuz. Şu şekilde. Tüm kaporta seti burada yani. Bunlar gene yan grenajımız, akünün olduğu kısım. Bunlar işte ayaklarımızın olduğu yer, şu kısımlar. Bakalım bunlar nasıl olacak. Böyle şu da ön taraftaki grenajımız. Bu zaten uyar. Aynı gibi duruyor. Bakalım şu yan grenajın bir tanesi sökelim, bir karşılaştırma yapalım bakalım. Yani uyum sağlayacak mı? Şimdi yan grenajı şöyle bir baktım. Açma mesela bagaj açma anahtarımızın yeri aynısı. Şurada demirlerimiz birebir uyum sağlıyor. Şuradaki cıvatamız birebir uyum sağlıyor arkadaşlar. Yani herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Muhtemelen olacaktır yani. Şurada zaten amortisörümüz için bir yer var. O da aynı şekilde yerine giriyor. Bu yan grenajla ilgili bir problemimiz yok. Şimdi bir de disk kısımlarını bir inceleyelim. Tabii bunlar biraz bizi uğraştıracak takarken. Yani bu motorun her şeyini ödüyoruz. Sigortasınıdır, vergileri, her şey ödeniyor yani. Ama motor bu halde, o yüzden bunu toplamamız lazım. Ya toplayıp satacağız bunu. <clears throat> O şekilde bakacağız bakalım duruma göre artık. Bu da diğer taraftaki grenajımız. Ona bir şeye şunları merak ettim ben. Şunu bir çıkar bakalım baba. <clears throat> Tut bakalım sen onu. Onu bir görelim bakalım. Yani şöyle bir de satıcılara bunları soruyorsunuz. Bu motorumuza uyar mı diyoruz mesela grenaj.
Nasıl sesi be?
Adam diyor ki işte bunlar uymuyor diyor. O yüzden şey yapmıyorlar.
Yapma.
Dur dur.
Uyumadılar.
Yok yok. Yani çoğu motor için mesela ben bunu sordum. Yok kanuniye uymaz diyor motor. Yani bunları satan kişilerin de bilgisi yok. Ama benim gördüğüm kadarıyla birebir yerine oturacak. Çünkü şuraya mesela koyacağız bunu. Evet şöyle baktığımızda yerine birebir oturacak gibi duruyor.
Ulan ya yeni gibi olacak bu motor ha.
Yeni gibi olacak ama koruman lazım. Çünkü malzeme hep aynı sıkıntı yaratabilir.
Çok şey malzeme. Ya tabii ya, kollayacağız.
Şunu şöyle taktığımızda
Kollayacağız mecbur.
bu baştan şu yarım bir grenajımız var, ona bakmamız lazım.
Malzeme gelmiş Sinan burada ya.
Çok malzeme var ya.
Çok malzeme gelmiş ya.
Şu muydu yan grenaj? Bir yan grenajlar vardı ama. Bu öbürü o da değil. Heh, şu galiba.
Şöyle yapsaydık ya boyası gayet güzel.
Şunu çıkartsana bir tanesini bakalım.
Bu boya, bu normal boya değil mi bu?
Ya boyası önemli değil onun da. Yani malzeme hep sert malzeme işte. Çok dikkat etmek gerekiyor yani.
Yani biraz daha yumuşak olsa.
Şimdi. Bu.
Ya bu götürür artık bizi bayağı bir zaman da yeter ki bakayım.
Bir dakika şimdi bu neresinin grenajı? Aynen burasının olması gerekiyor bu.
Duracak mı acaba?
Şöyle.
Oturuyor. <laughs> Değil mi?
Şuraya oturacak. Evet, civata yerler tutuyor. Şuradaki delik benzini açıp kapatmak için buradaki civata yerimiz tutuyor. Buradaki civata yerimiz tutuyor. Yani bir sıkıntı gözükmüyor şu an. Muhtemelen birebir yerine takacağız bunları. Çünkü bunların zaten kaporta yani iskelet kısmı birebir aynısı. Yani uymamasına ihtimal yok. Bir şekilde uyduracağız yani. Ama bu arka çantayı takmayı planlamıyorum. Bakalım o çünkü bayağı bir zarar veriyor bu şeye ya. İki defa kırıldı zaten arka. Kırıldığına da şeyi kırıyor. Yani biraz dengesiz yapmışlar. Çok uzun yapmışlar. Bakacağız bakalım ona en son. Tamam, bunda da sıkıntı yok. O ne elindeki?
Ya.
Şu farın şeyini göremedim sadece. Ha, farımızın arkası. Çıkar bakalım baba bunu. Ona da bir görelim.
Bunları koyalım biz buraya iyisi.
Bastın mı işi gider. Kilometre sayacımız uymayacak. Buna bir tane de kilometre sayacı alacağız ha. Yok. Yani bu uymadı. Buna yapacak hiçbir şey yok. Zaten camı mamı da kırık artık.
Sinan bu kırık mı ya? Ne bu böyle? Hadi.
Yok yok.
Yaptık bari sıfır aldı hepsi yerine.
Burada neler var bizim mesela? Tamam, buradaki şeyler de uyuyor.
Duracak mı acaba?
Burada şurada bir boşluğumuz olacak. O da zaten sıkıntı yok. Yani o zaten burada var. Onunla ilgili burası açık. Uyuyacak uyuyacak, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şurasını bir inceleyelim. Tam dengeliyor mu? Evet. Yani dediğim gibi kaporta kısımları aynı olduğu için sıkıntı yaratmayacak ama dikkat etmek lazım.
Tabii trişka biraz sen.
Ya da satarız bunu ya.
He?
Toplayıp satarız.
Ya toplayıp satsan öyle ya.
<laughs> Toplayıp satarız yani, olmadı, yapacak bir şey yok.
Tasarım başka nasıl motor alacak? Motorun
Yani parçalar uyuyacak gibi duruyor ya. Bir sıkıntı yok. Şu şeye de bakalım. Ön taraf granajımız vardı. Onları tekrar bir poşete koyun isterseniz siz de. Çok malzeme varmış ya. Vallahi. Heh, şuna da bir kontrol edelim. Ön kafa granajımız.
Ha, ön tarafta.
Görelim bakalım. Evet, ön kafa granajımız böyle. Ona da bir bakalım uyuyacak mı?
Uyuyacak.
Şöyle bir bakarsak cıvata yerlerine.
Ulan var ya bu yanacak motor Sinan.
Birebir aynısı yapmışlar ya vallahi.
Vallahi yanacak motor.
Yani adamlar dediğim gibi kalıp aynısı. Demek ki Kanuni 2006 modeldi galiba bu.
Ya.
Modelini şimdi hatırlamıyorum hangi modelini aldık ama. Tut bakalım azıcık şuna, bir de şunun kalitesine bakalım. Ben sanki aynı mı, ince mi bunlar? Orijinalleri
Orijinaller daha iyi Sinan.
Biraz daha ama şununla karşılaştırmak lazım. Şu mesela
Ama yok yok. Sinan bak buna biraz sertleşmiş de olabilir biliyor musun zamanla?
yani şu
Ne yaptı ya?
işte bunların şey kısmı böyle kırılıyor, çatır diyor. Sıkıntı orada bu tür malzemeler. Hani bakalım bir et kalınlık karşılaştırması yapalım.
Aynıdır ya.
Aynı et kalınlığı var. Ya ikisi de Çin üretimi zaten.
Zaman ya güneşi gör. Güneşi göre göre şey yapmışlar daha.
Evet. Böyle parça parça kıvırıyoruz. Evet böyle. Motorumuz bakalım yarın
Sana.
başlayacağız toplamaya.
Bu canlandı olacak bu ya.
Tüm parçaları gösterdim size yani.
Canabilecek bu hayır.
Her parçayı gördük. Başka görmediğimiz parça kaldı mı? Şu ne burada? Mesela bu da öbür taraftaki kuyruk drenajımız.
Evet.
Açmaya gerek yok zaten ya. Olacak yani o da. Böyle arkadaşlar. Bakalım yarın bir motoru toplamaya geçelim. Ondan sonra görüşürüz. Bu video şimdilik bu kadar. Parçaları göstereyim dedim sizlere.
Güzel ya.
Bakalım motoru toplamaya geçtiğine o zaman göreceğiz.
Kim ne dedi sen? Sen 4000 lira adam sana bir koli malzeme yollamış.
Neler ne olacak. Bir koli malzeme ya. Aynen öyle. Bir koli malzeme.
Bu ne bile?
O şuraya takılıyor.
Aha şey aradaki.
O buraya. Şuradaki.
O sağlam galiba ama neyse.
Yok, hepsi değişecek. O da kırık.
Ha o da kırık.
Hepsi dağılmış ya. Hiç sağlam bir yer kalmamış motorun ya.
Aslında var ya, aslında bu güzelmiş ya. Aslında bu sağlam, bu ondan değil.
Hani bakayım.
Bu dandik. Bu çok güzelmiş bu.
Ama bak buraları kırılmış işte. Şu kıracak işte. Her tarafı kırıyor bunlar. Yani onlar muhtemelen sonradan mı takıldı? Bakacağız onlara. Güzel bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. Bu biraz daha sert değil mi? Hani bakalım.
Dandik.
<clears throat> Sanki esnek malzeme diyeceğim ama.
Evet. Esnek Sinan. Bu esnek baksana sen ne oluyor sen bu kadar.
Yapacak bir şey yok. Öyle olacak ya. Bunun bir tane burada var yeri. Bir tane de orada var. Şu kısım direkt geçmiş ama inşallah bu direkt geçer. Olmadı şuralardan kesip oynama oynama yapacağız yani. Uyduracağız bir şekilde.
Evet, o kadar olacak.
Neyse videoda bu kadar. Bakalım motoru bir toplamaya geçelim.